Saat pazar günü aynı saate kadar yine devam ediyor. Full time yani. Buradayız. Takip edebilirsiniz. Bu canlı yayınımızı da YouTube'dan abone olabilirsiniz. Oradan full canlı yayını da yayından sonra izleyebilirsiniz. Yayını full yayınlıyorum orada. Bakıyorum şimdi oraya gidiyorum. O plak neredeydi? Plak.
Yo ben.
O nasıl şeydi bir anda. Şimdi oraya geçiyorum, göstereceğim hemen. Hızlı gidiyorum biraz. O plakı, plak mıydı? Pick-up mıydı? Onu göstereceğim. Nerede o? Burada mıydı? Yok. Bir arkadaydı galiba. Ya pazar o kadar çok şey gibi, labirent gibi ki. Yani bir yere giriyorsun, bir tezgahtan bir şeyi unutuyorsun. Şükür burayı unutmamışız. Şunlar herhalde söylediğiniz şeyler.